İdaresinde sayısız melek vardı. Sağı solu Allah'ın emrini, ölüm emrini bekleyen meleklerle sarılmıştı. Sağında geniş bir levha, yazı tahtası vardı. Solunda ise ulu bir ağaç bulunuyordu. Yüzünde gülümseme dahi yoktu. Cebrail'e dönüp sordum. Ey kardeşim Cibril, ya bu kimdir? Cebrail şu cevabı verdi. O bütün lezzetleri acılaştırandır. Cemaatleri birbirinden ayıran, ev bark yıkan, kabristanları şenlendiren, çocukları öldüren, kadınları dul bırakandır. Dost acısını o tattırır. Haneleri o harap eder, gönülleri o karartır ve gençleri gök ekin gibi koparan odur. O ölüm meleği Azrail aleyhisselamdır. O ve cehennem bekçileri asla gülmezler, gülümsemezler. Ona yaklaş ve selam ver dedi. Yaklaşıp selam verdim fakat selamımı almadı. Cebrail ona, ne için selamı almadın? Onun kim olduğunu biliyor musun? O yaratılmışların Resulü ve Hakk'ın sevgilisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir dedi. Azrail, ölüm meleği bunu işitince ayağa kalktı ve selamıma karşılık verdi. Beni Rabbimin keremiyle karşılayıp şöyle dedi. Ey Muhammed! Sana müjdeler olsun. Kıyamete kadar bütün hayırlar sende ve senin ümmetindedir. Aramızda şu konuşma geçti. Kardeşim Azrail, ölüm meleği, senin makamın burası mı? Evet, Rabbimin bana yarattığından kıyamete kadar burası. Ölüm meleği, canlar nasıl alıyor? Sen bu mekandayken ruhları nasıl kabz ediyorsun, can alıyorsun diye sordu Peygamber Efendimiz ölüm meleğine. Rabbim burayı bana mekan kıldı ve emrime beş bin melek verdi. Onları yeryüzüne salıyorum. Kula eceli gelip de rızkı kesilince ve hayatının sona erdirilmesi kararlaştırılınca ona kırk melek gönderirim. Onun ruhunu kuşatırlar. Damarlarından, sinirlerinden, et ve kanından girerek ruhunu kuşatırlar. Sonra parmak uçlarından ruhunu kabzetmeye başlarlar. Dirseklerine kadar çektikten sonra ölüyü bir saat kendi haline bırakırlar.
Sonra ruhu göbeğe kadar çeker ve bir saat daha rahat bırakırlar. Ardından boğazına kadar getirirler. Ölü başlar hırıldanmaya. Artık iş kolaylaşmıştır. Yağdan kıl çeker gibi ruhunu çekip kabzederler. Ruh bedenden ayrılınca gözler donuklaşır. Çünkü gözler ruhu tabidirler. Onlardan her birini şu iki kargımdan birisiyle kabzederim. O an Azrail'in elindeki kargılara gözüm ilişti. Biri nurdandı, diğeri çirkin, sinir bozucu bir kargıydı. İyi ruhları nurdan kargıyla alıyor ve illiyine gönderiyordu. Kötü ruhları da çirkin ve sinir bozucu kargı ile alıp cehenneme gönderiyordu. Kafirin ruhu siyah bir taşa benzer ki o yerin yedi kat dibine yuvarlanır. Kafirin ve facirin ruhları orada toplanır. Orası safilindir, en aşağı yerdir. Kulun ölüm vakti geldiğinde Azrail'e sordum. Kulun ecelinin geldiğini nasıl biliyorsun? Söyle dedi. Kulun ecelinin geldiğini nasıl biliyorsun? Şöyle dedi. Ey Muhammed! Her kul için gökte iki kapı vardır. Birinden kulun rızkı iner, diğerinden ameli yükselir. Solumda gördüğün şu ağacın her yaprağında bir insan adı var. Kulun eceli yaklaştı mı yaprak sararır. Sonra da rızıkların indiği kapının önüne düşer. Adı da yazı levhasına yazılır. Anlarım ki o ölecektir. Ona bir bakış atarım ki cesedi titremeye başlar. Kalbi yerinden çıkacak gibi olur ve yatağa düşer. Sonra ona kırk melek musallat ederim ve ruhunu kabzederler. Nitekim Kur'an bu hali şöyle bildirir. O kullarının üstünde mutlak hakimiyet sahibidir. Üzerinize de koruyucu melekler gönderir. Nihayet birinize ölüm geldiği vakit görevli elçilerimiz onun canını alır ve onlar görevlerinde asla kusur etmezler. En'am altmış bir. Peki bana can alırken takındığın suretini gösterebilir misin? Sen ona güç getiremezsin ya Muhammed. Rabbin hakkı için bunu senden istiyorum. Azrail'in can alırkenki hali. Tam o anda yücelerden gelen bir ses duyuldu. Ey ölüm meleği, Habibime muhalefet etme. Bunun üzerine Azrail sureti asliyesiyle bana göründü. Can almak kastıyla yönettiği nazarını üstümde hissettiğim zaman dünyayı iki parmağı arasında gördüm.
Dünya siz nasıl bir çekirdeği parmaklarınız arasında istediğiniz gibi evirip çevirirsiniz, o da dünyayı öylece iki parmağı arasında evirip çeviriyordu. Kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Göğsümde adeta bir zelzele oluyordu. Bunun üzerine Cebrail eliyle göğsüme bastırdı da adeta çıkacak gibi olan ruhum ve aklım döndü de kendime geldim. Cebrail şöyle dedi. Ey Muhammed! Kabirden sonra karanlık yalnızlık ve münker nekir suallerinden başka bir şey yoktur. Peygamber Efendimiz anlatmaya devam ediyor. Sonra ölüm meleğine veda ettim. Çok az yürümüştüm ki parlak yüzlü, aklı selim, sahibi biriyle karşılaştım. Beni görünce tebessüm etti. Cebrail'e kim bu dedim. Cebrail, senin baban İbrahim Halilullah'tır dedi. Ona yaklaş ve selam ver. Öyle yaptım. O da keremle selamıma karşılık verdi. Ve hoş geldin ey salih oğul. Sana müjdeler olsun ya Muhammed. Bütün hayırlar kıyamete kadar sende ve senin ümmetinde toplandı. Şimdi kardeşin Cebrail seni Rabbinin katına çıkaracak. Rabbin seni kendine has kılacak ve sana ikramda bulunacak dedi. Amellerin en güzeli ona burada oturuşunun sebebini sordum. O da şöyle dedi. Ademoğullarının amellerine şöyle bir bak. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah demekten daha güzel, daha kamil, daha nurlu, daha parlak, daha iyi, daha saf ve daha temiz olanını göremeyeceksin. Bu sözler üzerine kalbim ferahladı. Rabbime hamd ettim. Sonra Cebrail bana öne geç, onunla ve meleklerle birlikte iki rekat namaz kıl dedi. Öne geçip iki rekat namaz kıldıktan sonra yine Cebrail ile birlikte yükselmeye başladık. Beşinci kat semaya geldik. Cebrail diğer katlarda olduğu gibi kapıyı çaldı ve yine aynı sorgulardan sonra bizi beşinci kata aldılar. Dördüncü kat sema ile beşinci kat sema arasında beş yüz yıllık bir mesafe idi. Ama biz bu mesafeyi de göz açıp kapayıncaya kadar kat etmiştik. Beşinci sema altında adı da Münire idi. Orada aziz ve celil olan Allah'ın yarattıklarından büyük bir melek gördüm. Şayet Allah ondan yedi kat semayı yutmasını emretse o bir anda bunu gerçekleştirebilirdi. Cesameti onun tamamını içine alacak kadar büyüktü. Şöyle nida ediyordu. Ey efendim ve ey sahibim, sana isyan edenler senin kadrini layıkıyla bilmediler. Seni tenzih ederim. Yarattıklarına karşı ne kadar sabırlı, ne kadar müşfiksin. O esnada bir kapı gördüm. Kapının üstünde yanıp sönen iki satır yazı gördüm. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazıyordu.
Yazıyı okuyunca mandal düştü, sürgü çekildi ve kapı açıldı. Göz kamaştıran bir parıltıyla karşılaştım. Beşinci semadan yerin merkezine akıyordu ve cehennem meleği yerin merkezinde Allah'ın gadabından ve çıkardığı dumanlardan kararmış ve buhar haline dönüşmüş cehennemi gördüm. Başında iri cüsseli bir melek vardı. Bakışları öfke, görünüşü gadap doluydu. Dehşet bir görünüşü vardı. İki göz arasında öyle bir nokta mevcuttu ki şayet parlayacak olsa bütün dünya onun hararetinden ölür. Denizler buharlaşır, dağlar toz zerreciklerine dönüşürdü. Allah'ın azametin ve kerim ismim hürmetine onun yüzünü bize gösterme. Ey Zülcelal vel ikram sahibi, kudretinle onu bizden uzak tut. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatmaya devam ediyor. Cebrail'e ey kardeşim Cebrail, bu tüylerimi ürperten ve kalbimi yerinden fırlayacak duruma getiren bu şahıs kimdir diye sordum. Bana şu cevabı verdi. Bu cehennem ateşinin sorumlusu melektir. Allah onu gadabından ve hoşnutsuzluğundan yarattı. Allah onu yarattığından bu yana onun Allah düşmanlarına gadap ve öfkesi artıp duruyor. Ölüm meleği Azrail de bu melek de asla gülmezler. Ona yaklaş ve selam ver. Yaklaşıp selam verdim. Karşılık vermedi. Cebrail, niçin selam almadın? O Allah'ın sevgilisi, alemlerin Resulü, Allah katında yaratılmışların en azizi ve rahmet peygamberidir dedi. Melek bu sözleri duyunca iki ayağı üzerine dikilerek Allah Allah, senden özür dilerim ey Allah'ın sevgili Resulü karşılığını verdi. Onunla aramızda şu konuşma geçti. Bana cehennemi göster. Benim buna yetkim yoktur. Tam bu sırada yücelerden bir nida geldi. Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etme. Bunun üzerine ondaki sır perdesi kalktı. Bir de baktım Allah'ın gadabıyla karılmış müzlim bir karanlık. Denildi ki dünyadaki ateş o ateşin yetmiş defa kudret denizinde yıkanmış bir şuadır. Ancak bu şekilde o istifade edilebilir bir şua bir nur haline getirilmiştir. Hazreti Ömer şöyle anlatıyor. Cebrail bir gün peygamberimizin yanına rengi değişmiş bir halde geldi. Daha önce hiç böyle gelmemişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama renginin neden değiştiğini sordu. Ey Cebrail, sana ne oldu? Senin rengin değişmiş. Bir halde gördüm dedi. Cebrail şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın elçisi, ben sana gelirken Yüce Allah cehennem ateşinin üflenmesini emretti.
Cehennemin bu hali beni ürküttü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e bana cehennemi anlat diye buyurdular. Bunun üzerine Cebrail cehennemi anlatmaya başladı. Allah cehennemi yarattığında onu tutuşturup yaktı. Cehennem bin yıl yandı. Sonra beyaz bir hal aldı. Sonra cehennem bin yıl daha tutuşturuldu. Bin yıl yandıktan sonra kırmızı hale büründü. Sonra cehennem bin yıl daha tutuşturuldu. Bin yıl yandıktan sonra sarı bir hal aldı. Sonra cehennem bin yıl daha tutuşturuldu ve simsiyah bir hal aldı. O şu anda karanlık ve simsiyahtır. Seni peygamber olarak gönderen Allah'a yemin olsun ki eğer cehennem ateşinden bir köz parçası dünyaya düşecek olsa dünya halkının tümünü yakardı. Ve yine seni peygamber olarak gönderen yüce Allah'a yemin olsun ki eğer cehennem ateşinden bir iğne ucu kadar yer açılsa ve dünyaya kokusu veya harareti yayılsa yeryüzünde bulunan bütün canların sıcaklığından ölürlerdi. Kur'an-ı Kerim cehennem uğultusunun uzaklardan duyulacağını anlatıyor. Mülk suresi yedi ve sekizinci ayette. Orada kalacak insanların zakkumdan başka yiyecekleri olmayacak. Saffet altmış üç altmış altı. Cehennem azabı uzadıkça uzayacak. Nihayet cehennem halkı cehennemdeki görevli baş melek olan Malik'e diyecekler ki: Malik, Allah'a de ki işimizi bitirsin, yani bizi öldürsün. Zuhruf yetmiş yedi. Halbuki Malik onlara siz kalıcılarsınız diyecek. Bir gün bari azap hafiflesin diyecekler. Mümin kırk dokuz. Halbuki bu dilekler de kabul edilmeyecek. Mümin elli. Cehennem ehli pişmanlığı zirvesinde iniltiye benzer bir halde mazeretleriyle sürecekler. Kur'an onların bu acıklı halini de şöyle tanımlıyor. Kendilerini koruyacak ne dost ne de bir yardımcı vardır. Yüzleri ateşte pişirilip çevrildiği gün keşke Allah'a itaat etseydik, keşke peygambere itaat etseydik. Ey Rabbimiz! Liderlerimize uyduk, bizi yoldan saptırdılar. Onlara iki kat azap ver. Ahzab altmış dört altmış sekiz. Kur'an-ı Kerim cehennem ahalisinin faydasız çırpınışlarını, hasretle pişmanlıklarını sık sık vurgular. Hazreti Peygamber de cehennem azabından bahsederken rengi değişir, sesini yükseltir ve dehşetli haline aktarırdı. Bütün bunlarda gaye insanı doğru çizgiye çekmektir. Beni dinleyip beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.